Nasılsınız Neşe Hanım?
Valla gayet iyiyim. Ee, şu anda okullarımın açılışlarıyla e, keyifli bir şekilde ilgileniyorum. Geçen hafta Doğu ve Doğu Anadolu turundaydım. Yarın da Karadeniz, Zonguldak, Bartın, Karadeniz Ereğlisi ve Adapazarı'yla devam.
Toplam kaç tane oldu?
Maşallah deyin, elli tane. <laughs> Tüm Türkiye'de.
Türkiye'nin her bölgesinde var mı o?
Her bölgede varız.
Ne güzel maşallah.
Ee, bir buçuk altı yaş ve iki hafta önce de yirminci yılımı kutladım keyifle.
Evet.
İnşallah beter olayım, değil mi? <laughs>
Nasıl geçti bir yirmi yıl? Bizim için de özetler misiniz?
Valla e, kızlarımın doğumuyla başladı benim hikayem. Onlara bir anaokulu açma hayaliyle başladı. E, ilk öğrencilerim üçüzlerimdi. Ondan sonra İstanbul'dan sonra hadi dedim tüm Türkiye'ye bu sistem yayılsın. Ankara, İzmir, Van, Edirne, Mersin, e, Kuşadası derken şimdi elli şube oldu. Çok mutluyum, çok keyifliyim. İnşallah seksen bir ilde de olmak istiyorum. Hatta son beş yıldır da Miami'deyim. Kızlarımın üniversite eğitimi için. İnşallah diyorum Miami'de de yeni bir şube müjdesini veririm sizlere.
Kızlarınız yani şu anda büyümüştür tabii. Yani yirmi üç yaşında oldular.
yirmi üç yaşında oldular. Evet, evet, evet.
Neler yapıyorlar onlar şu anda?
Biri, biri tıp okuyor, biri psikoloji, biri de işletme. Ee, bakalım belki de bayrağı onlara devrederim.
Onlar Soralım.
İnşallah.
Şimdi siz de bir eğitimcisiniz, yani öyle görmek lazım.
Evet.
Siz de malum son dönemde hani gündemde olduğu için soruyoruz. Ee, özel okullarda ve e, diğer okullarda inanılmaz derecede bir zam yapıldı eğitim öğretime.
Mecburen.
E, çok tepkiler de var. Bir tarafta veliler de çok bunu isyan ediyor. Özellikle üniversite kısmında, işte kreşlerde, anaokullarında neler söylemek istersiniz?
Evet, evet. Şöyle, maalesef her noktada zam olduğunu hepimiz biliyoruz. E, bu zamlar da tabii ki öğretmen maaşlarını, kırtasiye, yeme içme, tadilat, tamirat hepsini etkilediği için bir okulun hayatta kalabilmesi için de maalesef se-, piyasadaki bu zamlar kadar zam yapmaları gerekiyor ve üzücü bir şekilde görüyorum ki yüzde üç yüzleri bulmuş bu zamlar.
Okullar dışında hani bir güzellik kraliçeliğiniz var, mankenlik, yine e, kast ajanslarınız var.
Ama artık ajansı abim devam, devam ettiriyor.
Birçok mank, birçok önemli mankeni yetiştirdiniz sizin e, şeylerinizde.
Evet, evet.
Şu an nasıl aranız, görüşüyor musunuz? Arıyorlar mı size hala?
Şöyle bir dönem, e, benim sevgili mankenlerim çocuklarını getiriyorlardı. Mesela Pınar Altuğ kızını, e, bana getirmişti.
Getirin.
Kıvanç Tatlıtuğ yeğenini getirmişti. E, Gülben Ergen, e, büyük oğlunu Atlas'ı getirmişti gibi böyle çocuklarını getirdikçe ben de sanki torun sever gibi hissediyordum. E, darısı diğer, e, çocuk sahibi tanınmış kişileri benimle buluşturmaya diyorum.
Evet. Bu çalışmalarınızı bi- bitirdiniz ama değil mi? Hani mesela defile organizasyonu tarzı şeyleri artık yapmıyorsunuz.
Tamamen eğitime yöneldim ama ajans artık abimin güvenilir ellerinde.
S- Çok tartışılıyordu her zaman. Mankenlik sektörü değişti. Artık e, Ülkemizde de evrildi. Geçmişten günümüze nasıl görüyorsunuz bu değişimi? Olumlu ya da olumsuz. Yabancı mankenler çok geliyor, Türkler azaldı ya da defilelere çıkmak istemiyorlar artık. Hemen oyuncu olmayı tercih ediyorlar, ekranlara gitmek istiyorlar.
Şöyle üzücü bir durum ki tekstil sektörü benim dönemimdeki gibi görkemli değil. Dolayısıyla günde birkaç defile olduğu zamanlar bitti. Şimdi benim gördüğüm bir İstanbul Fashion Week var. Onun dışında bazı modacıların özel defileleri var. Ama eski tempoları göremediğim için tabii ki maalesef onlar da mankenlik, fotomodellik yerine televizyon dizilerini tercih ediyorlar. Ee, sektör değişti.
Şunu soralım efendim. Ee, her yılbaşı olduğunda sizin videonuz, Zeki, Zeki Müren'le olan videonuz.
Ya evet, çok çok mutlu
Zeki Müren'le videonuz.
Evet.
oluyorum. Ee, hatta kızlarıma da yolluyorlar arkadaşları. O böyle bir, e, ne diyeyim, değişmez bir sembol oldu sanki yılbaşı.
Evet.
Ee, Zeki Müren ve benim dansım. Ee, vallahi çok mutlu oluyorum.
Peki hiç bugün düş- düşünür müydünüz bugün hala konuşulacağını?
Kızlarım da gurur duyuyor.
Yok, sıradan bir gün müydü sizin için, orada mı gelişti? Nasıl oldu? Nasıl gittiniz oraya?
Çok heyecanlı bir gündü. Ben o zaman sadece Türkiye güzeliydim. Avrupa güzeli seçilmemiştim. Ve dediler ki sen dans edeceksin.
Efendim?
Zeki Müren'le sen dans edeceksin dediler.
Planlanmış bir şeydi galiba.
Planlanmış mı?
Ee, ben de dedim ben mi? Gerçekten ben mi? Orada Ajda Pekkan, Sezen Aksu, Halit Kıvanç, bir sürü o kadar yıldız kişiler vardı ki hani bana söylemeleri, tabii ben daha yeni seçilmiştim e, Miss Turkey olarak. İnanılmaz heyecanlandım. Ben orada titriyordum, belli olmuyor. Tabii bir taraftan o mankenliğin verdiği diklikle dans ediyorum ama bacaklarım titriyordu.
Peki, e, biraz arka planına gidelim o dansın.
İnanılmaz gurur duydum. Çok mutluyum. Böyle güzel bir anım var.
Zeki Bey size neler anlattı? Neler konuştunuz? Yani orada bir fısıldadınız kulağınıza bir şeyler. Ne dedi ya da daha sonrasında?
Öyle çok dedikoduluk bir şey yok maalesef. Sadece keyifle <laughs> dans ettik. Şarkısını icra etti. Ee, ben de heyecandan titredim.
Evet.
<laughs> O kadar bak şimdi.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizi tabii, tabii.
Bir fotoğraf alalım efendim.
Elinde formalar, biliyorsunuz kırtasiye sezonu.